Merhaba sevgili arkadaşlar. on iki Ekim iki bin yirmi beş günlerden pazar. En sevdiğim yere geldik. Botanik, e, botanik bahçemiz var demiştim size. Hep geldiğim yer burası. Buradan çok fazla kendimize, evimize çiçekler aldım. Şimdi, e, hazır gelmişken sizinle de paylaşmak istiyorum. Gezelim. Evet, dışarıda böyle, e, çitlik ve, e, dış mekan çiçekleri var çok fazla. Bunlarda fiyat yazıyor ama, e, şöyle ki mesela bir tanesininkine hemen bakıyorum. beş bin beş yüz lira neymiş? E, top formlu loropetalum diye bir şeymiş bu. Yani, e, tabii ki bu dış mekan bitkileri pahalı oluyor ama içeride çok uyguna çok güzel bitkiler de var. Şunları da çok seviyorum ben. Mesela bahçeye bunlar da çok yakışıyor. Bir de bunlara bakalım. Bunlar ne kadarmış? dört bin iki yüz elli şimşir. Ya bunu bilir. Bunu herkes bilir. Aa, bu arada şey çekelim. Kombin çekelim sevgili arkadaşlarım. E, altlarımı biliyorsunuz. E, Bakırköy Salı Pazarı'nda, e, Perşembe Pazarı'ndan aldım. Kotum yani bin beş yüz yıllık, e, markasız bir kot. Ceketim H and M, annemle takım kot ceketimiz. Kardeşimin hediyesiydi. İçimde şöyle Salı Pazarı'ndan aldığım uzun kollu, bakın kolu da uzun bunun. Tişörtüm elli liraya almıştım. Temu çantam. İşte küpelerim, kendi yaptığım şöyle bir kolyem. Böyle böyle şeyler. Bakın burada dev ağaçlar da var. Eğer bahçeniz varsa gelin. Ağaç almak istiyorsanız gelin. Mesela şöyle bir çam var. Ne kadarmış fiyatı? üç bin. Servi limonu. Pomponlu üç bin lira şu. Yani bahçeli bir evim olsa ben bunu alırım. Çok güzel. Dediğim gibi her bütçeye göre de var. Şöyle şöyle çekelim buraları. Mesela şu da var. Bu da çok güzelmiş. Bu neymiş? dokuz bin lira. E, fırça çalısı mı diyor, bir şey diyor. Bakın şöyle şöyle de şeyleri var. Fırça gibi. Böyle. Hadi içeri girelim. Merhaba. Bakar mısınız? Çok sessiz. Hiç kimse yok. Dev kaktüsler var. Şöyle şöyle. Ay şunun güzelliğine bakın. Ee, neymiş bu? Bonsai üç bin yedi yüz. Bende de var, büyüyor. Ona benziyor bakın.
Şu da çok güzelmiş. Şunu alabilirim aslında gelmişken. Çok tatlı. yüz yetmiş diyor sukulent. Çok güzel. Bakın sukulentlerin canlılığına bakın. Evet. Şöyle tesbih. <laughs> Bu da çok güzel oluyor ya arkadaşlar. Bana artık yasakladılar gerçi almayı da. Bu da çok güzel. Bu benim evdekinden aynısı. Bunun adı neymiş acaba? Hani balkonda var ya büyüttüğüm, bu o. Bu da kurdele çiçeği. Bu da bende var ama benimki kesinlikle böyle değil. Asmam lazım. Şu çok tatlı değil mi? Bana mı öyle geliyor? bin yüz lira kaktüs ekstra. Evet, aloe veralar. Şu değişik şeyler çekeyim. Bakın bunlardan bende var. Sarmaşık. Fiyatı çok uygun bu sarmaşığın ve çok güzel büyüyor biliyor musunuz? Bu şunu da alabilirim aslında. Bunlardan da istiyorum. Çok istiyorum hem de. bin beş yüz liraymış. Bakın böyleleri de var. Böyleleri de var. iki bin iki yüz elli. Bu neymiş? yüz elli kaktüs. Evet, şu da var bende. Bakın aynen bu şekilde büyüdü. Burada da bir tane kalmış zaten. Şöyle. Şu da çok değişikmiş. Bu neymiş? Kaktüs. Kaktüsün fiyatları çok pahalı. iki bin lira bu. Bakın bu süt paşası. Ben bunu buradan aldım işte. Buradan aldım ve büyüyor. Benimki de büyüyor. Bundan yok. Palmiye yok. Alabilirim. Saksılar. İstemediğiniz kadar saksı. Şunlar çok güzelmiş. Seramik sekiz yüz lira mı? Çok iyi fiyat. Gerçekten çok iyi fiyat. Saksılar da burada çok uygun. Evimdeki dev saksıyı da buradan almıştım. Yani oldukça uygun fiyatları. Şöyle. Ay Egemen de gelmedi. O kadar sessiz ki. Bakın saksılar beş yüz elli. Şöyle fincan saksı var dört yüz yirmi beş. Çok güzel. Bu ne kadarmış? beş bin iki yüz. Bakın dev saksılar. Dış mekan için.
Evet. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Bakar mısınız? Ne kadar büyük. Ne kadarmış fiyatı? Açık yeşil fiber yazmıyor. Fiyatı yazmıyor. Evet. Böyle dev bitkiler sevgili arkadaşlar. Güzel ya. Burası çok güzel bir yer. Huzur da veriyor insana. Evet. Mesela şöyle bir şey isterseniz. <laughs> Bakalım fiyatı neymiş? üç bin altı yüz yetmiş beş. Yalnız çok iyi fiyat değil mi? Şu çok iyi fiyat. Bu da tavana kadar. Bu neymiş ismi? Ee, bunun yabancı bir ismi var. Bilmiyorum ismini. sekiz bin lira. Da şunlar üç bin lira çok uygun geldi bana. Bakalım. Bu benim evdeki bonsai. Demek ki büyüyünce böyle olacak İnşallah. O giriştekinden değil yani benim evdeki. Bunlar çok güzel. Ay cennet gibi ya. Vallahi huzur. Evet. Ben de saksımı buradan aldım. Göstereceğim ama herhalde kalmamış onlardan. Şöyle şunların büyüğüydü şu arkadaki yeşillerin. Evet, burada saksılar da çok uygun. Bahçe Market. Bakalım küçükleri de var. Bunlar ne kadarmış? Arkadaşlar şu bin üç yüz lira. Doğum günümde böyle bir şey istiyorum. Sevgili ailem izliyorsanız şu olur. Şunların hepsi olur. <laughs> Şu büyükleri de güzel ama bu ne kadar? üç bin. Gerek yok. Ben bunu büyütürüm zaten. Zaten ben bebek gibi bakıyorum bunlara. Bu da üç yüz kırk liraymış bu. Şunlar da üç yüz kırk. Çok güzel. Bakın. Ne kadar hoş. Evet. Saksılar. Büyük saksıya ihtiyacım var yine. Ama plastik istemiyorum. O sebeple belki şey, Ikea'dan alacağım yine. Ikea'nın her şeyi çok güzel. Saksısı da öyle. dört bin iki yüz elli böyleler. Bakalım. Bakalım bakalım. Ee, bakın şunlar da mutlaka perlit e, saksılarınıza diplerine koyun. Çok işe yarıyor. Taşlar, çiçek toprakları, her şey var burada. Ay şunun güzelliğine bakın.
Bir de dış bitkileri gezelim. Oh, o kadar güzel ki hava. Daha doğrusu hava buz gibi. <laughs> Ama iyi geldi. Ay, bunlar neymiş arkadaşlar? Kumkuat ağacı bakın. Fiyat yazıyor mu? Hemen bakacağım. dört yüz kırk lira kumkuat. Aa, bu da limon mu? Bu da kumkuat herhalde. Bu da büyüğü bakın. Bu da dört bin beş yüz. Alıp kendiniz büyütün. Ben alıp kendim büyütme taraftarıyım. Bunları da şey için kullanıyorlar biliyorsunuz. Ee, ne kadarmış? dokuz yüz elli. Bakın burası böyle arkadaşlar. Çamlar, işte dış mekan bitkileri. Ben şimdi şu küçükleri sizin için çekeceğim. Onlar da şu diğer tarafta. Ee, arkadaşlar şöyle yapacağım. İkinci bölüm olarak çekeceğim bu bölümü. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni, yorum ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sevgiler. Evet, merhaba arkadaşlar. Günlerden pazar. Ee, ikinci bölümü çekiyorum. Bahçe Market'teyiz. Sevgili arkadaşlarım. Şimdi e, minnak dış mekan bitkilerindeyiz. Bakalım neler varmış. Şöyle gezmeye başlayalım. Bunlar biberiye. Bakın böyle kocaman biberiyeler yüz elli. Sevdiklerinize bol bol biberiye alın. <laughs> Ay, o kadar da güzel kokuyor ki. Yani maşallah. Evet, bunlar neymiş? Neymiş neymiş? Hanımeli. Bakın hanımeli yüz elli lira. yüz yirmi lira. Yok, bu kokmuyor. Bunlar kokusuz. Bunun görüntüsünü hiçbir zaman sevmemişimdir. Papağan gagası iki yüz elli lira diyor. Evet. Burada da yani bitkiler bitiyor biliyor musunuz? Şu da güzele benziyor. Ne? Lavantin. Bakalım. Ay, muhteşem kokuyor arkadaşlar. Kokusu o kadar güzel ki şunun. Hiç böyle bir şey görmemiştim daha önce ben. Lavantin. Evet. Bundan ben de aldım. Neymiş bunun adı? Ot diyorum. Kareks bilmem ne. Yani niye aldıysam onu da bilmiyorum. Alma sebebimi. <laughs> Bakın. Kırmızıları çıkmış. Bunlar e, neler biliyor musunuz? Gelin teli diyor. Böyle ölen çiçekler hiç ilgimi çekmiyor ya. Böyle sararmış, cansız, güçsüz yapraklı olanları sevmiyorum. Bu da bir çiçek meşhur. Neydi bu? Her yaşlı teyzenin evinde olur. <laughs> Arkadaşlar eğleniyor musunuz ya? Vallahi <laughs> böyle çekiyorum ama mor askılı iki yüz on. Evet, dört yüz elli lira diyor. Neymiş? Irinis. Evet. Çok güzel değil mi ya? Sevgili arkadaşlar buralar.
Bu neymiş? yüz kırk lira. E, Crosma Repens diye bir şey. Mesela böyle seviyorum işte. Böyle güçlü yaprak. Yapay mı gerçek mi ayırt edilemesin. Hepsi ölmüş. Acaba ölen bitkileri ne yapıyorlar? Nerelere atıyorlar? Evet. Bunlar ben de almıştım dediğim gibi. Böyle bir yerdeyim güzel arkadaşlarım. Bakın. Şöyle otumsu şeyler, ağaçlar. Bunun fiyatını bir çekeyim. Bu da genelde hep bana böyle tatil yerlerine dört bin beş yüz lira Begonvil. Begonvil genelde hep tatili, oteli, Bodrum'u hatırlatır. Evet, böyle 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 burası. Bakın şu benim evimde de var. Bunun adını da öğreneyim gelmişken. Neymiş? Sütun diyor. Taflan. Bu da güzel bir şey. Büyüyor. Böyle güçlü yaprak dediğim gibi çok hoşuma gidiyor. Burası böyle bir yer sevgili arkadaşlar. Ağaçlar, minika sarılar. Tekrar şimdi içeri gireyim. Çok güzelmiş şu. Bundan alabilirim. Şöyle palmiyeler iki bin. Orkideler, mavi de var. Abim kılıç çiçeğim yok. Bundan da istiyorum. Bakın böyle bir çiçeklik yedi yüz elli lira. Fiyatı çok iyi. Dediğim gibi burası çok uygun ve hesaplı bir yer. Şöylesi beş yüz. Şöylesi var. Bir tane almam gerekiyor da. Ee, onu da Ikea'dan alabilirim. Geldik yine başlangıç noktamıza. Şu muydu benim beğendiğim bu. Bunu alayım ben gelmişken. Çok güzel değil mi? Bakın. Evime asarım. Artık şey bana yasak koydular almamam için ama ne yapayım, dayanamıyorum. Şunu da mı alsam? Bu da çok güzel. Bu ne kadardı? Bir de buna bakalım. Bu da yüz yetmiş. Bunu da bir sonrakinde mi alayım? Ne yapayım? Bilemedim. yüz elli. Küçükleri de var. Başka güzel. Söyleyin bana, tamam mı, hangileri güzel? Bir sonraki gelişimde de onları alırım.
Şundan da istiyorum. Evet. O kadar sessiz ki. Çıkıyorum arkadaşlar. Ee, buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, beğeni ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın sevgiler. İyi akşamlar. Evet, bu tatlı şey benim oldu. Hadi gidelim. Bakın yan tarafta da şey var. Büyükdere fidanlığı var arkadaşlar. O kadar güzel ki. Ay şu an içeriye birileri geliyor. Keşke az önce gelseydiniz. <laughs> Böyle çok huzurlu ve çok güzel bir yer. Burası benim resmen terapi yerim, biliyor musunuz? Aşk yaşıyorum çiçeğimle. Sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, sanırım çekemedim. Bakın Bahçe Market. Bu Sarıyer Tüneli'ne bağlanan yolda. Ee, şu sağ taraf Sarıyer Tüneli, arka tarafta Büyükdere Hamidiye Şişli Etfal Hastanesi, Çayırbaşı binası. Yani buradan e, çok rahat gelebilirsiniz. Hatta e, ben şimdi size şurayı da çekeceğim, nerede kaldığını. Gelmek isteyenler için tam tarif. Ne kadar yoğun bugün trafik. Evet, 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 evet. Çıkamıyoruz. <laughs> Bakın tünele giden yolda burası sevgili arkadaşlarım. Tünele giden yolun sağ tarafında kalıyor. Bahçe Market açıklama kısmına mutlaka e, adresi bırakacağım. En güzel çiçeği bana lütfen ne yapın? İşaretleyin ya da söyleyin. Tamam mı? Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.